Çok keyifli bir iş olmuş. Mecidiyeköy'de aslında hani bir keşmekeşin, bir kaosun e, içindeyken e, şu anda çok umut veren, mutluluk veren, insan evine giderken böyle hani ışıl ışıl, evet en kötü yer bile çok iyi olabiliyormuş. Evet, teşekkür. <laughs> Harikasın, sağ ol. <laughs> E, kitap alınan, ödünç kitap alınan e, güzel bir merkez yaptı arkadaşlarım.
Buyurun başkanım.
E, bütün yayınlar burada olacak ve gerçekten kaliteli e, edebiyatın güzel kitaplarını buradan ödünç alabilecekler. Bunun sayısını arttıracağız. Bir başka yerde de ödünç aldıkları kitabı bırakabilecekler. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. Ee, okurunuz çok olsun. Günün sonunda iyi akşamlar. Ne haber, iyi misin?
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz başkanım?
Çek tabii. Nereden geliyorsun?
Vallahi öğrenciyim başkanım, burada Mecidiyeköy'de kalıyorum.
Ne ne nerede öğrencisin?
Nerede öğrenciyim? Şeyde, Medipol Üniversitesi'ndeyim başkanım.
Başarılar dilerim.
Çok sağ olun başkanım.
Harikasın.
Çok destekliyoruz sizi başkanım.
Öpüyorum. Yolun açık olsun. İstanbul Kitapçısı, birazdan içine gireceğiz. Aslında tam da istediğimiz şey bu. İnsanların eve gitmeden önce bir soluk almaları, özgür yürümeleri. Bunu İstanbul'un her yerine yaymak istiyoruz. Bu aslında toplumun e, iyi akşamlar, kendini iyi, iyi hissetmesiyle alakalı bir şey. E, hani gerçekten insanlar e, insanlar burada böyle bir ortamı yaşarken evine gitmeden önce ben buraya geliyorum ve burada mutlu oluyorum. Ben buraya geliyorum ve burada e, İstanbul'u daha çok seviyorum diyebilmesini sağlamak ve e, o şekilde eve gitmek ya da işine gitmek. Bu üretimi, bu e, kalkınmayı <laughs> arttırır. Ya ne alakası var meydanların? Böyle bir etkisi mi var? Var. Sokağın böyle bir etkisi mi var? Var. E, caddenin böyle bir etkisi var mı? Var. Bir de burada eğer sanat varsa, kültür varsa, e, sevgiler, sağ olun. O zaman umut çok yüksek demektir. Tam da şu çocuk burada kurabileceği hayaller, e, hayata bakışı, e, tam da e, istediğimiz şey o. E, Beltur burada insanlara sıcak çay, kahve. Gençler burada yine rahat ve özgür, güvenli bir alanda zaman geçiriyor. E, Bir sergiyi geziyor ki günün belli saatlerinde burada e, müzik dinliyor, konser dinliyor, belki dans ediyor, belki yapılan dansa e, ediyor. Her yönüyle mutlu şehir kavramı. Yani heyecan duyuyorum şu an anlatırken. Ee, merhaba. İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Sevdiniz mi sergiyi? Umarım beğendiniz.
Beğendik, sağ olun.
Nereden geliyoruz?
Dört Ben Mecidiyeköy'de.
Güzel. Çalışıyorsunuz bölgede. Harika. İyi.
Öğrenciyim de. Öğrenci.
Öyle mi? Ha güzel. Okul?
Okul devam. Son sınıfım ben, gastronomi.
Harika.
Ben Ataköy Üniversitesi okul öncesi öğretmenliği.
Çok çok iyi.
Ben İTÜ İnşaat'tayım oğlumuz gibi.
Öyle mi? Ha, şimdi oğlumla ayrıldık, o eve geçti. Başarılar dilerim hepinize. Yolunuz açık olsun. Ya düşünsenize, burada bilgiyle buluşmak, gitmeden dinlenmek. Ben e, bir parkı hizmete açtığımızda şöyle bir şey gelmişti aklıma. Eğer bir gün huzursuzsanız ve eve git, çıkıp gidip e, o stresle bir problem yaşatacaksanız eve, bu parkta gezin ya da bu meydanda gezin. Şurada bir sergiye bakın, fotoğraflara bakın, birkaç müzik dinleyin, çalan müziğe kulak verin. Eve gidince kavga etmezsiniz. Çocuğunuza iyi davranırsınız, eşinize iyi davranırsınız, annenize babanıza iyi davranırsınız, daha anlayışlı olursunuz. Ee, yani ben Mecidiyeköy Meydanı'nı ilk gördüğüm e, belki otuz küsür sene önce hala önce
Pardon başkanım.
e, tabii ki çekebilirsin.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz? Vallahi iyi çekilmiyor da.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Bize yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim.
Sağ ol
Ben K Y K'da kalıyorum.
kardeşim benim. Öpüyorum. Her zaman başarılar okulunda. Yani günün sonunda e, ben buraya geldiğimde o metrobüsten inip e, metronun içinden dolaşıp Mecidiyeköy'e girdiğimde yani Allah'ım dedim ya. Yani otuz küsür sene önce bundan daha iyiydi. Daha kötü olmuş. Ve iyileşme İstanbul'un bütün alanlarından başlamalı. Ya ben Taksim Meydanı'nın arabalarla işgal edilmesini istemiyorum. Ben Taksim Meydanı'nda e, güvenlik güçlerinin baskısı altında bir meydan olsun istemiyorum. Güvenlik güçlerimizin e, ve toplumumuzun sanki orada bir her an bir tehdit varmış gibi olmasını istemiyorum. Bir huzur olsun istiyorum. Ve huzuru sağlayacak olan sadece bizim güvenlik güçlerimiz değil, toplumun da feraseti, duyguları, hoşgörüsü, karşılıklı. O bakımdan bu anlayış zeminini, bu sağlıklı zemini oluşturmak, bu tür mekanlarla insanları buluşturmak zaten bunu mümkün kılacak.
Hiç endişem yok. Hiç ama hiç endişem yok. Mecidiyeköy'de yaptığımız tam da bu işte. Yani içine sanatı, kültürü, buluşmayı, birleşmeyi, bir arada düşünmeyi, birbirini hissetmeyi, otururken burada e, konuşurken sağındaki insana bakabilmeyi, selam verebilmeyi, gülümseyebilmeyi. İyi akşamlar arkadaşlar, hayırlı işler. Ve e, gelip kitapçıdan kitap alabilmeyi, almasan da bakabilmeyi, kitapların ismini bakmak, onun belki yazarını bakmak, e, yani e, kitaba bakarken onun arkasını çevirip okumak, almasanız bile alın tabii ki, kitap alın. Kitap e, hayatını değiştiriyor insanın, hayaller kurduruyor. Dolayısıyla bu güzel manzarayı, bu güzel ortamı, bu güzel atmosferi, e, bu derinliği e, Mecidiyeköy'e verdik ama ben bir örnek anlatıyorum. Bakın şu alan sekiz bin metrekare. Burada sekiz bin metrekare var mıymış? Biliyor muydu insanlar? Yokmuş dersiniz birçoğu. Yok ya, böyle bir yer yoktu. Var. sekiz bin metrekare ve insanlar şu anda Mecidiyeköy'ün göbeğinde sekiz bin metrekare kullanma alanı kazandı. Yeşil alan kazandı. Ee, tabii ki yani milyonlarca metrekarelik yeşil alan kazandırma imkanımız var. Odaklandığımız mesele o. İklim değişikliği. Birçok konu. Onun için dünyanın gerçekleri ve dünyanın e, iyi akşamlar, dünyanın öncelikleri e, üzerinden bizim yeni bir gelecek inşa etmemiz şart. Mecidiyeköy Meydanı hayırlı olsun ama önündeki engeller kalktığı andan itibaren Bakırköy Meydanı böyle olacak. Salacak sahili, Üsküdar Meydanı böyle olacak. Ee, Kadıköy Meydanı böyle olacak. Kadıköy Meydanı buluşma yeri. Milyonlarca insanın buluşup dağılma yeri. Beşiktaş Meydanı böyle olacak. Ortaköy Meydanı böyle olacak. Ee, Esenler Meydanı böyle olacak. Bağcılar Meydanı böyle olacak. Esenyurt Meydanı böyle olacak. Her yerde dokunuşla hayatın bu şekilde renklendiği, bu aynı zamanda İstanbul'un doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine, Beşiktaş'ından Esenyurt'una, Pendik'inden Beylikdüzü'ne ya da Bakırköy'ünden Bağcılar'ına varana kadar eşitlik duygusunu da var edecek. Onun için buradayız. Akşamın vakti ışıklanmış haliyle görmek istedim. Güzel gözüküyor. Hemşerilerimle de biraz sohbet edeyim. Hepinize iyi akşamlar. Gençler ne haber? İyi misiniz?